Bunu çekip çekmemek arasında o kadar kararsız kaldım ki. Hani çocukken oynadığımız iplerle oynatılan oyuncaklar vardı. Kukla. Kukla yürür, kukla döner, kukla konuşur. Ama kendi isteğiyle değil. Bugün insanlık da tam olarak böyle. Yürüyoruz, seçiyoruz, konuşuyoruz, sanıyoruz. Ama ipler yukarıda. İnsan özgür olduğunu sorgulamadığı sürece en kolay yönetilen varlıktır. Tasavvuf da buna yüzyıllar önce tek kelime koymuş, biliyor musun? Ne demiş? Gaflet. Evet, gaflet. Uykuda olmak değil. Gaflet, uyanıkken uyuyor olmaktır. Ben seçtim dediğin şeyleri gerçekten sen mi seçtin? Sence biz seçtiğimiz şeyleri gerçekten biz mi seçiyoruz? Hadi şimdi durup bir düşünelim ve kendine dürüstçe sor. Üzerindeki kıyafet neden bu renk? Telefonun neden bu marka? Evin neden böyle döşeli? Korkuların neden ortak? Hayallerin neden birbirine benziyor? Evlerin iç tasarımları bile birbirine benziyor. Çünkü sistem şunu yapıyor. Sana seçenek sunuyor ama seçenekleri kendisi belirliyor. Buna özgürlük der. Ama bu özgürlük değil, kontrollü tercihtir. Bu yüzden insanlar ben buyum der. Ama neden böyle olduğunu bilmez. Filmler masal değil, prova alanıdır. Bak şimdi. Matrix neyi anlattı? Bu sistem bir illüzyon, uyanan azınlık, uyanınca acı veren gerçek. O zaman film işte dedik. The Truman Show neyi anlattı? Doğduğundan beri izlenen bir insan, gerçek sandığı bir kurgu, fark edince bozulan sistem, yeni abartı dedik. Ama sistem şöyle çalışır. Önce gösterir, sonra alıştırır, sonra normalleştirir. Tasavvufta buna alıştırılmış zihin denir. Modern dünyada adı da ne biliyor musun? Bilinçaltı programlama. Bilinçaltı ve otomatik pilot gerçeğinden bahsetmek istiyorum bugün sana. Sen bir şey izlediğini sanırsın ama beynin ayırt etmez. Bilinçaltı şunu bilmez. Bu film mi? Bu haber mi? Bu hayal mi? Sadece şunu alır. Duygu, görüntü, tekrar. Sonra ne olur? Korku eşittir refleks, şiddet eşittir normalleşme, kaos eşittir alışkanlık.
Ve sen farkında olmadan otomatik pilota bağlanırsın. Otomatik pilotta olan insan sorgulamaz, hızla inanır, hızla öfkelenir, hızla yönlendirilir. İşte sistemin en sevdiği insan tipi budur. Yok artık dediğimiz şeyler neden gerçekleşiyor sence? Çünkü insan zihni gerçeği parça parça görür. Bir şeyi ilk duyduğunda bu kadar da olmaz yahu. İkinci kez duyduğunda belki. Üçüncüde ama normal işte. Buna tasavvufta ne derlermiş biliyor musun? Tedrici alıştırma denir. Sistem seni şokla değil damla damla dönüştürür. Bu yüzden zamanında abartıyorsun dedik, kafayı yemişsin dedik. Ama bugün konuşulanların çoğu dünün komplo dedikleriydi. Biz neden bükücü nesiliz biliyor musun? Her çağın bir eşiği vardır. Biz hem eski dünyayı gördük hem yenisinin içine sıkıştık. Biz ne tam uykudayız ne tam uyanık. Bu yüzden bu kadar zorlanıyoruz. Ama demişler ya, zor olan görev güçlü olana verilir. Eğer bu bilinçle baş edemeyecek olsaydık bu çağda olmazdık. Şu an bize korku, umutsuzluk ve nesil aktarımı yapıyorlar. Şimdi en can alıcı yere geliyorum bak. Korkmuş bir anne, umutsuz bir baba. Sana yapılan bu. Sence nasıl bir çocuk yetiştirir? Çocuk sözle değil, hal ile öğrenir. Sen sakin ol dersin ama bedenin paniktedir. Sen özgür ol dersin ama kendin zincirlisindir. İşte bu yüzden önce bizim çözülmemiz gerekiyor. Hani ne yapmalıyız diyorsun ya, onu anlatıyorum. Tasavvufta gerçek özgürlük nedir? Kul olduğunu bilen kul olmaz. Duydun mu hiç? Yani sisteme kul olmaz, korkuya kul olmaz, oyuna kapılmaz. Çünkü bilir, ben sahipsiz değilim. Bu bilinç en büyük ip kesicidir. Ne yapacağız? Nasıl uyanacağız peki? Her duyduğumuza atlamayacağız. Ama yok artık deyip kaçmayacağız da. Acaba diyeceksin. Bir şey de bu acaba seni komplo manyağı yapmaz, seni bilinçli yapar. Evet, bir şeyi hemen atlamayacaksın ama ihtimali de göz ardı etmeyeceksin. Ve en önemlisi korkuyla değil, sorumlulukla uyanırsın.
Bizden sonrakiler için. Çünkü bizim amacımız bu. Biz her şeyi göremeyeceğiz. Bunu kabul edelim. Asıl büyük sahneler bizden sonrakilere kalacak. Ama biz şunu yapabiliriz. Zinciri kırabiliriz, ipleri gösterebiliriz, özgür iradenin mümkün olduğunu öğretebiliriz. Ve çocuklarımıza şunu miras bırakabiliriz. Korkma, sorgula ama kendini kaybetmeden. Belki de hayatın en önemli ama çoğu zaman farkına varamadığımız bir mesele bunlar. Uyku ve uyanış, sistemin ipleri ve çocuklarımıza miras bırakacağımız koşulsuz sevgi. Düşün, gün boyu koşuyorsun, seçimler yapıyorsun, doğru bildiğin yolları takip ediyorsun. Ama bu seçimler gerçekten senin mi? Yoksa sadece sana sunulan ipler mi seni yönlendiriyor? Çocuklarımıza aktaracağımız şey korku ve suçlulukla değil, koşulsuz sevgiyle bağlı olmanın gücü olmalı. Hani başta dedim ya, çocukken kuklalarla oynardık ya diye. Kukla yürür, kukla döner, kukla konuşur. Ama kendi isteğiyle değil, ipleri yukarıda birileri tutar. Bugün yetişkin insanlarda da tam böyle işte, böyleyiz. Yürüyoruz, seçim yaptığımızı sanıyoruz. Ama ipler yukarıda. Gaflete düştük. Sistem bunu çok iyi bilir. Seçimlerimizi şekillendirir, korkularımızı normalleştirir. Hayallerimizi küçük bir kutuya sığdırır. Biz buna özgürlük deriz. Ama özgürlük değil, kontrollü tercih. Telefonun marka olarak sana mı çekici geliyor, yoksa sistem mi sana bunu cazip gösteriyor? Kıyafetinin markası ya da rengi senin ruhunu mu yansıtıyor, yoksa moda mı bunu empoze ediyor? İşte farkında olmadan yaşadığımız hayatın ipleri burada gizli. Şimdi çocuklarımıza gelelim tekrardan. Birçoğu korku ve suçlulukla büyüyor. Bunu yaparsan cezayı çekersin. Ona kızarsan Allah seni cezalandırır. Ama koşulsuz sevgi bunun tam tersi değil mi? yedi yaşındaki bir çocuğa dua etmeyi öğretmek isterken çocuk resmen suçum, suçum var gibi suçlulukla dua ediyor. Kendini suçlu hissediyor. Neden? Çünkü yedi yaşına bastığından beri bazı şeyleri yapmadığı için. İşte burada görev korkutmak değil, koşulsuz sevgiyi göstermek. Ona anlat. Sen zaten sevilensin. Yaratıcın seni koşulsuz seviyor. İster dua et, ister etme. Her zaman onunla konuşabilirsin. Her zaman onun yanında güvendesin de. Çocuk buna inanmalı. Çünkü gerçek güven ve inanç korkudan değil, sevgi ve şefkatten doğar. Sistem çocukları ve yetişkinleri aynı şekilde etkiler. Bilinçaltı gerçek ve kurgu arasındaki farkı ayırt etmez dedim sana. Filmler, diziler, sosyal medya, hatta aile içi tartışmaların bile hepsi bir kodlama sürecidir.
Çocuk evde öfke ve sert tepki görüyorsa bilinçaltına şunu kaydeder: Sevgi, öfke ve kaosla gelir. Çocuk sessizliği ve uyumu öğrenirse sevgi susmak ve yer kaplamamaktır. Büyüdüğünde bu kişi ya sürekli çatışmalı ilişkiler çeker ya da kendi duygularını bastırır. İşte burada devreye koşulsuz sevgi ve farkındalık girer. Koşulsuz sevgi korku ile bağlanmaz. Çocuğun veya kendi içsel dünyan için şunu bilmelisin. Seni yaratan her koşulda senin yanında. Çocuğun bir hata yaptığında hemen suçlamıyorsun. Ona hata yaptın demek yerine seni seviyorum, bunu beraber düzeltebiliriz diyorsun. Bu onun ruhuna derin bir güven ve özgürlük mesajı verir. Dua etmek veya Allah'a iletişim kurmak yalnızca bir zorunluluk değildir. Çocuk her zaman konuşabilir, her zaman paylaşabilir, her zaman kendini ifade edebilir. Yaratıcı ile ilişkisi korku temelli değil, sevgi temelli olmalıdır. En kritik nokta bizim uyanışımızdır. Sistem ipleri gizler ama sen farkına varırsan kesebilirsin. Çocuklarımıza koşulsuz sevgiyi gösterirsek onları korku ve suçluluk zincirinden kurtarabiliriz. Bir anne oğluna sadece korkma, her zaman güvendesin dediğinde çocuk hem özgürleşir hem kendi içindeki ışığı keşfeder. Bilinçli farkındalık sadece kendini kurtarmak değil, gelecek nesilleri de korumaktır. Onlara öğret, korkma, sorgula ama kendini kaybetmeden onlara miras bırak. Koşulsuz sevgi, özgürlük ve güvendir. Biz her şeyi göremeyebiliriz. Sistem engeller, ipler, gizler. Bilinçaltımız kodlar ama şunu yapabiliriz. Zinciri kırabiliriz, ipleri görebiliriz. Çocuklara ve kendimize koşulsuz sevginin ve güvenin mümkün olduğunu gösterebiliriz. Her koşulda, her durumda sen zaten sevilensin diyebilmeliyiz.